Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine şöyle simli iple karşınızdayım. Alize Angora Gold simli. Şöyle gül kurusu ipim, rengi çok burada görünmese de şöyle renk numarasını da vereyim yine size. 144 numara. Bakın şurada yazıyor. Renk numarası. Bu ipten alıp yapmak isterseniz çok güzel yeleklik bir model yapacağım. Hem yelek hem etol hem şal yapabilirsiniz. Yazlık bluzlarda yine dediğim gibi kullanabilirsiniz. Yazlık ipleri kullanarak şöyle ipimi kenara alayım. Tığımı da söylemedim. Şöyle tığım da her zamanki gibi 4 numara. 4 numara 1.60 milim. Ve şimdi zincir çekerek başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten. Hanımlar, modelimiz 20 ve katlarından oluşuyor. Onu öyle söyleyeyim size, 20 tane zincir çekeriz bir modeli için. Her bir modelimiz için 20 zincir çekmemiz lazım. 1, 2, 3. Çok da sıkmayalım. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bu bir modelimiz içindir. Ben iki tane model yapacağım. Sadece model anlattığım için siz ne yapacaksınız ona göre zincirinizi çekersiniz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane zincirimi çektim. Şimdi kenarımız için 1, 2, 3 zincir çektim. İpimi doladım. Hemen dördüncüye batıp ikili trabzan yapıyorum. Yandakine batıp ikinci trabzanlarımı tek tek şöyle zincirlerimizi 40 tane çektik. Tek tek tepelerine batıp 40 tane trabzanımız olacak şekilde yapıyoruz. Yani bu biraz da yine size kalmış bir şey. Böyle arasını güzel gelmesi için ben onu ileride yeri gelince inşallah anlatacağım size. Şimdi anlatsam da anlamayabilirsiniz. Şimdi bu ne konuşuyor diyebilirsiniz.
Model yerine gelince anlatacağım inşallah. Ben iki sıra trabzan yapacağım bu şekilde hanımlar. Siz istediğiniz kadar sıra yapabilirsiniz. Ne kadar seviyorsanız, geniş seviyorsanız daha fazla da trabzan yapabilirsiniz yüksekliğini. Alt kemerimizin, lastiğimizin yani yeleğimizin. Daha az istiyorsanız tek sırayla da gidebilirsiniz. Kesinlikle o sizin zevkinize kalmış bir şey. Hanımlar, eğer halen kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonraki paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Ve videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı da lütfen unutmayın. Yorumlarınız ve beğenileriniz benim için çok önemli. Kanalımın büyümesi ve öne çıkması için çok önemli. Abonelikler kesinlikle ücretsizdir. Ve Instagram'dan da takip edebilirseniz, etmek isterseniz Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube ismimle, Pinterest'ten de yine Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube ismiyleyim. Bunları da söylemek istedim. Şöyle tek tek batıp zincirlerimizi, zincirlerimizin içine tabii ki batıp trabzanlarımızı yapıyoruz. Trabzanlarımızı tek tek batıp şöyle sıra sonuna kadar yapacağım. Şöyle son bir trabzanım kaldı. Onu da yaptım ve bitti. Şimdi 1 2 3 zincir çektim, modelimi çevirdim. Bakın hanımlar, şöyle ipimi doladım, bir ikinciye battım ve bir sıra daha trabzan yapıyorum. Ben bu trabzanın sonuna kadar tekrar tek tek batıp trabzan yapacağım. Ben sıra sonuna kadar bunu yapıp geliyorum. Evet hanımlar, sıra sonuna kadar yaptım ikinci sıramı da. Şimdi tekrar 1 2 3 zincir çekiyorum. Modelimi çevirdim. Birinciye değil ikinciye battım. 1 2 3 ve 4 tane trabzan yapıyorum. Zincirimle beraber 5 tane kenar trabzanımız oldu. Bir zincir çektim. İpimi uzattım. Bir örümcek yapıyorum. Bir örümcek yapıyorum. Çok uzun olmasın örümceklerimiz hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5.ye batıyorum. 4 tane atlıyorum. 5.ye battım. Tekrar ipimi doladım. Aynı yere tekrar battım. Çektim. Hepsini bir kapattım. Bir zincir çektim. 1, 2, 3, 4 zincir daha çekiyorum. Toplam 5 zincirimiz oluyor. Şöyle hemen şu trabzanımızın tepesine sabitleyip pırpır yapıyorum. İpimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. Uzattım. Tekrar ipimi sardım. Aynı yere tekrar battım, uzattım. Hepsini bir kapattım, sıkılaştırdım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tepesine bakın hanımlar. Tam tepesine batıyorum. İpimi doladım. Aynı noktaya tekrar batıyorum. 1, tekrar battım. 2, hepsini bir kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir. Sıkılaştırma zincirimizle beraber 5 zincir çekiyoruz hanımlar. Tepeye battım, sıkılaştırdım. İpimi doladım. Aynı yere tekrar battım, uzattım. Tekrar ipimi doladım. Aynı yere tekrar battım. Ve hepsini bir kapattım. Sıkılaştırma zincirimi attım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tepeye battım. İpimi doladım. Aynı yere tekrar battım. 1, tekrar ipimi doladım. Aynı yere tekrar battım. Şöyle hepsini bir kapattım, sıkılaştırdım. 1, 2, 3, 4 zincir. Tam tepeye batıyoruz. Sık iğneyle pırpır yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane ipimi doladım. Tekrar aynı yere battım. 1, 2, hepsini bir kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Tepeye sıkılaştırdım. İpimi doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane oldu. 7 tane olması lazım. Tekrar aynı yere battım. 1, tekrar battım. 2, 2, hepsini bir kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir. Tepeye battım.
Bir zincir çekiyorum. 7 tane bakın hanımlar. 7 tane gölümüz, 1 2 3 4 5 6 7 tane pırpırımız oldu. Şimdi tekrar örümcek yapıyorum. İpimi uzattım, içine battım, bir örümcek çektim. Burada ikili örümcek yapıyoruz. Tekrar bir örümcek yaptım, 2 tane. Şuradan sayıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10'uncuya batıyorum. 1, pardon. Evet, bir zincir çekiyorum. Zinciri saymama gerek yok. Tekrar bir örümcek uzattım. Bir örümcek daha. İpimi doladım. Sayıyorum tekrar. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10'uncuya batıyorum. 10'uncuya battım, uzattım. İpimi doladım. Aynı yere tekrar battım. Hepsini bir kapattım, sıkılaştırdım. 1 2 3 4 zincir çektim. Tepesine battım. İpimi doladım. Aynı yere tekrar battım. İki kere de, yani ikili fıstık gibi düşünelim hanımlar. Şu yaptıklarımız trabzanlarımızı 1 2 3 4 zincir tepesine battım. İpimi doladım, aynı yere battım, çek. Tekrar aynı şekilde 1 2 3 4 zincir tepesine batıyorum. İpimi doladım. Hemen yine aynı yere battım, çektim. Yine ipimi doladım, aynı yere tekrar battım ve hepsini bir çektim, kapattım. 1 2 3 4 zincir, hemen tepesine battım. İpimi doladım, aynı yere tekrar batıyorum. 1 tekrar ipimi doladım, aynı yere tekrar battım, çektim. 2 hepsini bir kapattım. 1 2 3 4 zincir tepesine batıyorum.
İpimi doladım. Aynı yere tekrar battım. Bir tekrar ipimi doladım. Yine battım. Hepsini bir kapattım. 1 2 3 4 zincir. Tepeye batıyorum. İpimi doladım. Aynı noktaya aynı şekilde 1 2 hepsini bir kapattım. 1 2 3 4 zincir. Tepeye battım, sık iğne ile kapattım. Tekrar bir zincir çekiyorum. İpimi uzattım. İpimi doladım. 1 2 3 4 5. hanımlar. Tekrar 5.ye battım. 1. Evet. Ve kenar trabzanlarımı yapıyorum. 2 3 4 5 6 ve de 7. Modelimizin, yeleğimizin önü. Ön bandı. 1 2 3 zincir, modelimi çevirdim. Bakın hanımlar. İkinci sıramıza geçtik. Tekrar kenar trabzanlarımı yapıyorum. Şu kenarda örümceğimiz tekli örümcek her zaman oluyor hanımlar. Burada tekli örümcek yapıyoruz. Bir zincir çektim. Örümceğimi çektim. Tek bir örümcek yapıyorum. Örümceğimi çektim. Bakın şu pırpırlarımız var ya, birinciye değil ikincinin içine sık iğne ile battım. 1 2 3 4 zincir çektim. Bakın buna değil yandaki ara boşluğa. Üçüncü ile dördüncü pırpırımın arasındaki ara boşluğa batıp sık iğne ile zincirimi sabitledim. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Hemen bu pırpırımın üstünden atlayıp yanındaki ara boşluğa sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 4 zincir. Bakın sondaki değil ondan önceki pırpırın içine sık iğne ile sabitledim. Bir zincir çektim, ipimi uzattım.
Örümcek yaptım. Bu sıramızda örümceğimiz bu tekli olacak. Hanımlar demiştim ya, eğer bu bize bağlı, eğer böyle geniş daha örümceklerimizin güzel durmasını istiyorsak 10 tane, yani bakın yeterli oluyor, çok güzel duruyor. Eğer daha şey istiyorsanız daha az örümcek bırakabilirsiniz. Yani trabzan bırakabilirsiniz. Örümcekler daha kaba olur. Bu şekilde hemen bakın tekli trabzan yaptım. Şu ikili trabzanın tam ortasına batıyorum. Bir zincir çektim. Uzattım. Bir tekrar uzattım. İkinci örümceğimi yaptım. Burada ortada iki örümcek oluyor. Tekrar şu ikili örümceğin arasına batıp yine tekli bir örümcek çekiyorum, yapıyorum. Bakın tekrar birinci pırpıra değil ikinci pırpırın içine sık iğne ile sabitledim. 1 2 3 4 zincir. Hemen şu yanındaki pırpırın tepesine değil şu araya boşluğa batıp sık iğne ile sabitledim. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Bir sonraki araya. Bunu gülümüzün kurulacağı yer, yuvamız. 1 2 3 4 zincir. Hemen bakın 3 tane pırpırım var, tam ortadakine batıyorum. Bir zincir çektim. Örümceğimi çekiyorum. İpimi doladım ve kenar trabzanımı yapıyorum. Kenar trabzanlar da hanımlar sizin zevkinize kalmış. Ben bu şekil yaptım. Siz istediğiniz, sadece model göstermek için yapıyorum. Siz istediğiniz kadar ince veya genişliği siz karar verirsiniz. 3 zincir çevirdim. Modelim çok güzel, hem kolay hem şık hanımlar. Modelimiz iki sırada bir kendini tekrarlıyor. Bir zincir çektim. İpimi uzattım. Örümceğimi yapıyorum. Kenarlarda sürekli tek örümcek yapıyoruz hanımlar. İpimi doladım. Bakın. Şu ortadaki 5 tane zincir çektik ya, kenardaki değil. Ortadakine batıyoruz. Uzattım. İpimi doladım. Aynı yere tekrar battım. Tuttum. Hepsini bir kapattım. 1 2 3 4 zincir tepesine batıyorum.
İpimi doladım, aynı yere battım. 1, aynı yere tekrar 2, hepsini bir kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir, tepesine batıyoruz. İpimi doladım, aynı yere 1, 2, 1, 2, 3, 4 zincir, tepesine battım. İpimi doladım, çektim, tekrar doladım, tekrar aynı yere 1, 2, 3, 4 zincir, yine tepesine batıyorum. İpimi doladım, aynı yere batıyorum. 1, 2, hepsini bir çektim. 1, 2, 3, 4 zincir, tepesine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane oldu. 7 tane olması lazım. 1, 2 kere doluyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir. İpimi doladım. Aynı yere tekrar battım. 1 ve 2. Hepsini bir çekiyorum. 1, 2, 3, 4 zincir ve tepesine battım. Bir zincir çektim. Şimdi tekrar 1 ve 2 tane örümcek yapıyoruz. Hanımlar, tekrar 2 tane örümcek. Alt sırada ilk sıramızda ikili örümcek yaptık. İkinci sıramızda tekli, ikili, tekli yaptık. Şimdi tekrar ikili yapıyoruz. Şöyle şu ikili örümceğimizin arasına sık iğne ile sabitliyorum. Bir zincir çektim. Yine örümcek yapıyorum. İkili örümcek tekrardan. İpimi doladım ve yine modelimi yapıyorum. 1, ipimi tekrar doladım. 2 ve hepsini bir kapatıyorum. Bakın bu şekil modelimiz hanımlar. Modelimiz artık kendini tekrarlıyor. Sadece şu örümcekleri size göstermek istedim. Çok mu parladı?
1 2 3 4 zincir, yine tepesine aynı şekilde modelimiz artık kendini tekrarlıyor. Bakın 10 tane yapınca çok güzel durdu. Arada 10 tane trabzan olunca hiç kasmadan çok güzel durdu. Şöyle ben daha önce sizin için çalıştım. Çalıştığımda ben problem yaşadığım için bakın ben 8 tane 8 tane bıraktım ve çok şöyle güzel olmadı. Ben böyle beğenmedim. Bakın 10 tane olunca ara trabzanlarımız çok güzel durdu. Hiç kasmadı. Hiç gevşeme, kasma hiçbir şey olmadı. Çok güzel durdu. Bakın modelimiz bu şekil ilerliyor. Modelimizin tersini de göstereyim. Siz 10 tane yaparsanız ideal olur. Aradaki trabzanlar şunlar. Yani 20 ve katlarından oluşur modelimiz. Benim modelim. Yani. Evet hanımlar. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsiniz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.